Adana Milletvekili Sayın Elif Doğan Türkmen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yatırım ortamının iyileştirilmesi ve varlık barışı adı altında bazı kanunlarda değişiklik yapan tasarının 6. maddesi üzerinde verilen önerge hakkında söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olan partiler güzel bir çalışmaya imza attılar. Geçici ikinci maddenin geri çekilmesini hep birlikte kabul ettiler. Bu nedenle Türkiye'ye 79 milyona doğru bir mesaj verildiği için bu çalışmaya imza atan başta grup yöneticileri olmak üzere tüm milletvekili arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ancak bugün geri çekilmesi demek 10 gün sonra, 15 gün sonra ya da daha sonra böyle bir tasarının yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmemesi demek değil. Bu nedenle bu konudaki çekincelerimiz halen devam ediyor ve bu çekincelerimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli milletvekilleri, hükümet tasarıya hangi isim verirse versin sonucunda bu tasarı saray ve saray yandaşlarına hizmet edecek bir tasarıdır. Bu amaç ne kadar gizlenmeye çalışırsa çalışılsın ayan beyan ortadadır. Bu ülkenin ortak aklı ve vicdanı ile alay etmeden bazı şeyleri doğru isimlendirmek gerekir. Bu tasarı geri çekilen ikinci madde, geçici ikinci madde, AKP'nin bazı konularda kayıt dışı paralarının, kara paralarının yeniden aklanmasını sağlayacak bir çalışmadır. Ancak şunu bilmeliyiz ki bir ülkede yatırım yapmanın tek ve biricik yolu önce hukuk, bağımsız yargı, tarafsız yargı, kişiye, şirkete, adamına göre yapılmayacak düzenleme demektir. Bunların olmadığı ortamlarda hiçbir zaman uluslararası yatırımların gelme şansı yoktur. Türkiye'de bugün yaşadığımız hukuki ortamda hiç kimsenin, hiçbir kuruluşun hukuki güvenliği olmadığı açıktır. Son birkaç ay içerisinde hükümetin ve sarayın yandaş olmayan bir takım şirketleri kayyum eliyle batırması bunun açık ve net bir göstergesidir. Ülkede hem bireysel hem ekonomik özgürlüklerin giderek ayaklar altına alındığı bir süreç yaşanmaktadır.
Yandaş olmayan şirketlere yapılan bu uygulamanın farklı bir boyutunu yandaş olan şirketlerin ciddi vergi borçlarının ve vergi cezalarının silinmesiyle görmekteyiz. Bütün bunların nedeni saraydakinin egosunun tatmin edilmesidir. Değerli arkadaşlar, Türkiye son yıllarda kara para aklayan ülkeler içerisinde çok ciddi anlamda basamaklar atlıyor. 2004-2013 ile ilgili 2012'de 26. sırada olan 145 ülke arasında 2013'te 12. sıraya geldi ve 14 basamak birden atladı. Şöyle bir 2013'e dönüp baktığımızda 17-25 aralığı görüyoruz. Bu konuda uluslararası araştırma yapan ve istatistik düzenleyen firmanın söyleminde açık ve net, Türkiye'nin 2013 yılında 27 milyar dolar civarında kara paranın yurt dışına çıktığına dair veriler var. Ve bütün 10 yıl içerisinde de 145 milyar dolar civarında bir para yurt dışına gitmiş ve bu paranın kara para olduğu söyleniyor. İşte 145 milyar doları düşündüğümüzde böyle bir kanunun tasarısının niçin meclise geldiğini açık ve net görüyoruz. Bunun adı varlık barışı değildir. Bunun tek adı vardır. Yurt dışına bir biçimiyle çıkarılan bu kara paraların yeniden Türkiye'ye gelmesi ve aklanmasıdır. Zaten tüm dünyada yazan Panama Papers vakasını incelediğimizde bugün meclisteki bu yasa tasarısının da amacı açık ve net ortadadır. Bu nedenle böyle bir tasarı ne zaman meclise gelirse Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun
Teşekkür ederiz Sayın Türkmen.